Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere en kolay yoldan global olmayı anlatacağım. Fazla uzatmadan hemen konuma geçeyim. Arkadaşlar, global olmak istiyorsanız öncelikle bir adet hile bulmanız lazım. Ben size xhanger yazılımı öneriyorum. Bom. Ben size xhanger yazılımı öneriyorum. Açıklama kısmından bana güvenerek satın alabilirsiniz. xhanger kullanmayan erkek de ne bileyim.
Abi biliyorsun ben bir kadınım abi.
Öncelikle şuna bakalım. Bu hesap Altın Nova bir yoldaşta. Ben bu hesabı global yapamıyorum. Niye yapamıyorum diye soracak olursanız, bu yüksek ranklarda gereksiz fazla hile var arkadaşlar. Hile bu arada bu amcık. Bana kim vurdu? Arkadaşlar, bu yüksek ranklarda çok hile geldiği için kendinize bir takım toplamanız gerekecek. Farz edelim ki takımınızdan biri ban yedi. Siz ban yemiyorsunuz. Bu C S G O'da kaldı. C S iki'de böyle bir şey yok. Bu arada bu karşıda da hile var yine. Ama ben de hileyim. Ve ben daha güzel oynuyorum. Bu videonun başlığı global olmak ama bu seçkinde de geçerli arkadaşlar. Ben yalnız çok güzel oynuyorum lan bu oyunu. Aimbot kapalı bu arada, kullanmıyorum. Arkadaşlar, bu oyunda gelişmek istiyorsanız bir takıma ve bir hileye ihtiyacınız var. Bu ikisi olduğunda sizin önünüzde kimse duramaz. Ha, siz botsunuzdur. Orayı bilemem.
Bilirsin, elimden tutar.
Mentalim çok kötü arkadaşlar, kusura bakmayın. Abone olup like atarsanız belki düzelir ya. Bir abone olun, bir like atın. Ben okeyim yani. Arkadaşlar, benim bir iddiam var. Bu oyuna Overwatch gelmeden bu oyun düzelmez. Yani bu oyuna Overwatch gelmeden rank falan da kasmayın bence. Gerek yok. Eğlencesini oynayın, neşesini oynayın. Takılın kafanıza göre. Hilesiz oynayan arkadaşlar için Faceit girin arkadaşlar. Orada genelde hile olmuyor ama bir gün oraya da gireceğim. Hileyle gireceğim. Diyeceksiniz ki sen nasıl bir oros. A K'yi çok garip inceliyor la, değişmiş bak. Arkadaşlar, şimdi siz bu hesabı baba hayrına global yapmıyorsunuz. Yani benim önerim xhanger kullanın. Ban yemeyin. Diğer hileler ban yediriyor. Denedim, onayladım. Sizin bana önereceğiniz hileleri de öldü. Boşuna belli ediyorsun demeyin. Karşıdakiler de hile. Dünyanın en eğlenceli şeyi bu. Bak. Bak geçen ölüyor. Geçen ölüyor. Bak güvenlik gibiyim ama. Video süreleri de uzayacak arkadaşlar. Ne zaman uzayacak? Ben azıcık düzeleyim. Mental olarak düzeleyim. Bu videolar on dakika, yirmi dakika, otuz dakika, bir saatlik video atacağım ama. Enayi.
Ne yapıyor lan bu? Bak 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 bak, abone olmayanlar, abone olmayanlar, abone olmayanlar şu vuruşu yapamaz. Bu kim lan bana yazıyor? Rehberine yeni eklediğin garip Snapchat'te. Ya ben bu Snapchat'in amına koyayım, yeni indirdim, garip garip insanlar şey yapıyor. <laughs> Adamı da garip diye kaydetmiş. Fazla boş yapmayın, yatın aşağıya. Beni sinir etmeyin. Ben videomu çekip gideceğim. Kanka ne gerek vardı hani? Ananı iki eldir ard arda alıyorlar. Artık s**eceğim, bitsin, gidelim. Hadi sıkıldım çünkü, darlandım, daraldım, hadi. Sen de öleceksin. Ee? Kanka. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.